Dolunay'ın yeni bir bölümüne hoş geldiniz dostlar. Yine bomba gibi bölümle sizlerleyiz.
Hadi başlasın.
Günlerden yine tombala dostlar. Tombala artık ufaktan. Tombala'nın hani gidişi yakın. Tombala'yı özleyeceğiz. Seviyoruz. Güzel bir e, ödül. İki tane şans çıktı. Direkt şimşek tılsım. Ben senin canını yerim. Bozdurmadan gelen şimşek tılsımı. Kalp ben. Ee, bir tane biliyorsunuz şimşek tılsımı vardı arkadaşlar. Artı bir bastık. Diğer bölümden hafızası kuvvetli kardeşlerim hatırlayacaktır. Onu bir on küsüre, yani çok güzel bir fiyata sattık. Bir daha taşı. Muah, çok güzel gidiyoruz. Belki yine kule yaparız şimşek tılsımını basmak için. Grene madeni çıktı. Yarın ödülü de büyülü metalmiş. Yarın ödülü daha güzel. Kekre yine farmlıyordu. Büyülü yumurtalarımız artıyor arkadaşlar. Bu güzel bir görsel. Her açımda daha çok kasıyoruz demek. Şöyle açalım dostlarım. Güzel bir ürün çıktı mı ben güzel ürün çıktı derim. Bir tane güzel ürün çıktı. bir, iki. Şu an ikideyiz. İyi başladık. üç, hatta dört oldu bence. beş. beş oldu arkadaşlar. Şu an güzel gidiyor. altı. altı olduk. altı olduk maşallah. yedi. yedi. yedideyiz dostlarım. yedideyiz. sekiz sayılabilir. dokuz. dokuz. dokuz iyi yani. Bence gayet güzel çıktı. Yine geldik, buradayız. Bu sefer ticaret merkezini bıraktım beyler. Buna geldim. Hadi simyacım. Hadi yeter artık da. altı oldu, yedi oldu. Hadi simyacım. <coughs> Evet. altı oldu, devam. Yakmaya devam. Yakmaya devam. Avukata buradan selam olsun arkadaşlar. Bir avukat kardeşimizden bize bir rap desteği geldi. üç K kadar. Birazcık çark, birazcık efsun atacağız. Onun isteği doğrultusunda. Kendisi oyunu oynamıyormuş bir süredir. Alicim dedi hani bu şekilde harcayalım. Onun da şansına Fortune'un öpücüğüyle başladık. Fortune zaten biliyorsunuz beni çok sever. Öpmek ister her zaman. Arsız arsız istekler olur benden. Evet, küre iyi olur burada. Demirci yine güzel olur. Bu kötü olur. Evet, tabii ki e, vermedi o iki tane güzel olacak ürünleri. Bir tane daha çevirelim. Yine güzel bir şey çıkarsa. Burada tek anahtar olduğu için ikinci kat biraz zor gözüküyor. Ama neden olmasın diyelim dostlarım. Evet, bakalım. Bir kutsama daha aldık. Güzel bir şey çıkarsa ben gelirim. Vallahi beyler hiç beklemiyordum bir anda. Döndü döndü, tamam mı? Çark döndü. Güzel bir yerde yavaşladı, böyle yavaş yavaş gitti. Canavar Avcısı kitabı. Bu bildiğiniz Canavar Avcısı kitabı biliyorsunuz bin epe, bin beş yüz epe geliyor müzayedeye geldi mi? Bunu efendim on dokuz epe almış bulunmaktayız. Devam, anahtarımızda bir tane kaldı. İkinci katı da göreceğiz inşallah. İkinci kata çıktık dostlar. İkinci kata git diyor. İkinci katımız ooo yetmiş dokuz epmiş. Biraz bir dönelim bakalım ne varmış. yetmiş dokuz epe değer mi? beş arttırma değer. on bu. Efendim şarap değmez. Kesinlikle değmez. Münzevi de yaramaz. Yaşam da yaramaz. Oo, burası bilemedim arkadaşlar. üç münzevi yetmiş dokuz ep. İyi mi? Münzevi üç, üç münzevi yetmiş dokuz. Buraya bakıyoruz. Burada burada Ee, on fasulye değer. Ver efendim. Bu da olur. Bu, bu ne? Çöl sandığı. Kostüm yani. En iyi kostüm. Kostüm çok değerli değil arkadaşlar. Ee, biraz bakıp buradan kaçalım mı? sekiz kor. Bu ne burası? Ay taşı mı? Yok, ay taşı da lazım değil. sekiz kor. seksen epe. Karlı tabi. Alsan, normalde alsan birazcık daha pahalı olur. Bir antika var. Efendime söyleyeyim. Burada yine şarap gidiyor gibi. Yok. Bu neydi? Bir saniye, bir saniye. Domuz sandığı var mı acaba? Domuz çıkan. otuz günlük lollipop. Oo bak bu gerçekten iyi. Bu gerçekten iyi. Ayarlı durdu. Devam et. Devam et. Devam et. Hep çok hızlı gidiyor arkadaşlar. Hep çok hızlı gidiyor. Bir, bir üç tane bir daha bir önümüzü bir görelim. Şu anlık sanki böyle bir heyecanlı gibi. Antikaya devam. Devam et. De, burada durma. Ah, ayıp ettin ama. Çok ayıp ettin. on hızlandırıcı da güzeldi beyler. on hızlandırıcı az bir şey mi ya? yetmiş dokuz hep yani. Bir tane daha kötü gelirse salıyorum. Ee, yavrucuk mu bu? Yavrucuk değil. Bayram değil. Müzevi. Müzeviye çok sevinemiyoruz. Ninja'yız ya. Yani Ninja'da da müzevi kötü. Lollipop, iki lollipop var. Burada bize bir lollipop düşer. Bu iki lollipop da bize bir lollipop düşer. Bize bir lollipop. İki demirci kar mı? Kar. Demircinin biri kar. Devam efendim. Demircinin biri kar.
Demircinin biri kar arkadaşlar. Şimdi iki demirci yetmiş dokuz E P. Biri kar efendim orada. Antikaya yol var. Var. Devam. Bu ne? Burada binek yok herhalde ya. E, binek çıkan bir sandık yok yani. Şeyler var arkadaşlar. Porkiler var. Bu da porki. O kırmızı olan da porki. Hepsi porki bunların. E, ay taşı çok büyük bir ödül değil. Markayı alırım. Marka. dört markaya seksen hep. İyi mi? Bilemedim. üç K'yı görelim hadi. üç K'yı hadi görelim.
Madem o kadar düştük üç K'yı da salalım. Şöyle efendime söyleyeyim. Burada yine bura marka. Burası marka baba. Demirci iyi. Demirci kullanacağız. İlla ki bu demirciye hep vereceğiz. O yüzden son iki döndürüş arkadaşlar. Son iki katlarsa devam ediyoruz ama katlamazsa sarır. Arttırma alırsam iyi olur. Arttırma bize lazım. Kalsan iyi de oyunum. Demirci de güzel. Güzel. Kal ama. Ha tamam. Kutsamaya gitsen anneni anardık. Son arkadaşlar. Sonuna bırakıyoruz. Sonuna bırakıyoruz. Arttırmaya, antikaya buna döneriz. Buna dönerim. Dönerim. Devam ederim. Antikaya da devam. Ama ananını ah olmadı. Saldık, kapattık. Çarkın loot'unu buraya aldım dostlarım. Burada korlarımız var. Şu korları açalım öncelikle. Burada enderimiz var. İşlenmemişlerden bol bol yakut görelim. Şu ana kadar bir yakut gördüm sadece. Bir yakut. Evet. on sekiz tane miydi? Bir yakut. Baya kötü. Buradan bir ender yakut alalım. Ender Grene. Kötü arkadaşlar. Simyalar kötü çıktı. Bakalım belki simyacı da güzel geçer. İki tane de petimiz var. Şöyle avukatı çağıralım. Avukatımız arkadaşlar. Nesi? Başlangıcı fena değil. Günü fena değil. üç skill. Bakalım tipi nasılmış.
Niye bakamadık? Tip dört. Tip dört yeterli değil. Tip dört olmaz arkadaşlar. Tip dört olmadı. Üzdü. Her zamanki gibi yine tip dört. Hop. Bir petimiz daha var. Bu beşi do. Bu beşi do. Dünyanın en kötü beşi dosu mu çıktı? Evet. Bir skill. Dünyanın en ufak, en salak. Tip bir yani bu. E, bu ne? Ha, buna ürün almamışız. Bakalım bu da tip bir bence. Tip bir, evet. Bu da zaten tıfıllığından belli tip bir oldu. Yavrucuklardan da bir porki kan çıkarırsak çok güzel olur dostlarım. Hadi bakalım, dört tane de yavrucuk çıkmıştı çarktan. Kutsama kağıdıyla başladık. Yaşam kutsaması. Taş sanatı. Sonuncu. Küçülen kafa. Çıkmadı. Porki çıkmadı da büyülüler bizi tekrardan moralimizi arttırabilir arkadaşlar. Hadi bakalım. Güzel ürün çıkarsa ben söylerim güzel ürün çıktı diye. Şu ana kadar kötü bir başlangıçla ilerliyoruz. Kötü gidiyoruz. Beyaz inci güzel. Güzel bir diyelim. bir, bir, bir buçuk, iki buçuk, üç buçuk, dört buçuk, beş buçuk, beş buçuk, beş buçuk hala, altı, yedi, yedi, yedi. yedi bile sayılmaz aslında. Yani orta. Dostlar simya katmanına da girelim. Simyalar da yapalım. Yakut'tan olmadı ama elmastan oldu. Elmasın geliri güzel. Elmas yanıyor. Bakalım başka neyden vardı? Grena'dan vardı. Grena'yı deneyelim dostlarım. Hop. Grenada yanıyor. Eline koluna sağlık oyunum benim. Cansın. on x'i vuruyoruz dostlarım. Hop. on x geçti en azından. on x şey oldu. Telafi oldu. Dostlar şimşek tılsımımızı, artı bir şimşek tılsımımızı takas yaptık. Buz tılsım aldık. beş efsun, bir de yetmiş em aldık. ellisini aldık. yirmisi borç. Güvenilir bir kardeşimiz. İnşallah buna ne istiyoruz arkadaşlar? yirmi düşüş otuz zodyak. Bakalım geliyor mu? on düşüş. on düşüş. on düşüş. <laughs> Başka bir şey yok. Devam edelim. Vurduk. Ne geldi dostlarım? altı düşüş. altı düşüş de olmaz. Vurduk bir de. yirmi karanlık. yirmi karanlık. yirmi karanlık. Hiç güzel gelmiyor. Vurdum bir tane daha. Oo, otuz zodyak on düşüş. on düşüş yeter. Sadece boss düşürüyor diye biliyorum. on düşüş olunca savunma da var, bayılma da var. on düşüş herhalde sadece boss düşürüyordu. Yanlış anımsam, hatırlamıyorsam. Bu güzel. Bu satılır, iyi. yirmi olsa tabii çok daha iyiydi. Twitch chat'ime Elit Efsun hissi gelmiş. Twitch biliyorsunuz, Twitch chat'i hissederse olur. Hemen o yüzden arkadaşlar bileziğimizi aldık. Bileziğimizi aldık. Elimize sağlık. <laughs> Bileziğimizi aldık. Aldığımızda da kaldık. <laughs> beş Efsun'u hallettik arkadaşlar. İnşallah kötü ruh kovma ile sardım etrafını geçsin diye. Şöyle bir bağlı dile itemi bir yemliyorum önce. Bağlıyla vurduk. Bak bağlıyla itemi bir kıvama getirdik. Burada bir tane Fatih'ten kalan yarım var. Tık. Tık. Oo, bu çok kötü. Bu hiç işe yaramaz. dört tane asıl şimdi gelecek yere geldik. Birinciyi vurduk.
Birinci alakasız. Yani alakasız bir efsun oldu. Şeytan var, şimşek var ama tabi oranlar yarım. Vurduk. Oh, hey hey. Oh, bu ne bu kadar kötü ya? Maşallah. Ne kadar kötü arkadaşlar. Bir bakın. Gerçekten berbat. Bir tane daha vuralım. Altı ateş ve item, iteme bağlı vurduk diye mi itemin itemin feri kaçtı oğlum. İtem bir bağlı daha vuralım. Bunu bir normal ayarına döndürelim itemi. Hah tamam, item şimdi normal ayarına döndü. Bu bu getiren efsun bu beyler. Seyret. <clears throat> Bu her zaman olmuyormuş ya. Her zaman olmuyor. Yine Tombala'nın yeni bir günü metal ödülü var. Bu arada gözlüklerim değişti. Fark eden dikkatli kardeşlerimiz olacaktır. Gözlükler artık böyle. Yani gözlerimin derecesi artmış. O yüzden ben de gözlüğü değiştirdim. Değiştirmişken çerçeveyi de değiştirdim. Böyle bir hal oldu. İnşallah beğenirsiniz. Ee, baş çıkıyor yani. İlgimi buraya vermedim diye böyle mi? Nasıl yani? altı saat. Ha, altı saat. Saat. Bir şey sandım la, altı saat. Olsun altı saatti. Yani altı saat düşünecek olursak nereden baksan altı saat eder.
Ananı satayım ha.
İyi güzel yani. İki de işlenmemiş kor. İyi. Yani şurası boş ama biraz işlenmemiş bir premium falan. Yarın ödülü neymiş? Yarın ödülü premium dükkanmış. Bugün bir şey çıkaramadık. Dostlar seksen bir açım balık sandığı aldık. Bir ay sonra ödeyeceğiz. Öyle istedi. Ben de tamam dedim. Yani ben hemen verelim parayı dedim ama bir ay sonra dedi arkadaşlar. Bakalım açalım. Güzel bir açım olacak inşallah. Madalya baş şu anlık. Delici isabet kral kuşağı çok güzel. Kötü koma yine güzel arkadaşlar. Siyah at. Kritik delici biliyorsunuz lazım. Yeşil iksir lazım. Yani bunlar kötü değil. Bunları kötü görmeyin arkadaşlar. Kötü görmeyin. Ama tabii kuşak efendim güzel ürün. Pelerin de güzel ürün. Pelerin burada lazım. E, şu ana kadar çok iyi değil ama. Çok iyi değil arkadaşlar. Çok gidişat bir tık kötü. Arttırma falan da lazım. Kötü bir tık. Kötü koma güzel ürünü. Saldırı güzel. Küre güzel. Arttırma güzel. Bir arka arkaya bizi bir güzelledi. Burada yine yumurta, burada bir fiyat ediyoruz. En fasulyenin de yine güzel bir ederi var. Kritik delicilere ben kurban olurum. Kritik, kritik deliciler de güzel. Kral kuşağı da güzel. Bir kuşak yapabiliriz. Kötü koma da yine güzel arkadaşlar. Biraz kötüleşti. Yine kötüleşti. Dur aman diyeyim dur. Dur aman diyeyim dur hele dur. Dur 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 oyunum dur. Dur oyunum, ne yaptın oyunum? Dur aman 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 aman. Oo oyunum. Oyunum. Bura bozdu beyler. Bura bozdu. Neyse şurada belki toparlayabiliriz. Hmm, hız iksiri lazım. Kral kuşağı güzel. Güzel kuşak aldık aslında. Kritik delici aldık bol bol. Bir arttırma da arttırma da bol bol lazım. Demirci hiç yok. Kahramanlık küre güzel. Küre yine demirci bir tane geldi en azından. Demirci son anda bir demirci geldi. Yani son gelen demirci falan filanla herhalde kafi diyebiliriz. Çok delici çıkmış yani. kırk iki delici çıkmış. on sekiz kritik çıkmış. Keşke tam tersi olsaydı. Yani fena değil. Hemen item adam edelim dedim dostlar. Bilezikten biraz sıkıldınız biliyorum ama arkadaşlar bir elit, bir yani güzel bir bilezik görme aşkıyla, ateşiyle ben de yandığım için bilezik deniyorum sürekli. O yüzden yine bilezik deneyeceğiz. Bakalım üç efsun, iki arttırmamız var. bir de bir dedik. Küreye de bir de bir diyelim. Hop.
ikide bir de olur. Vallahi ikide bir de olur. ikide bir oldu. Efsun çekmeyi unutmuşum. Hiç inancım yoktu beş Efsun olacağına. <laughs> Yine bir Efsun çekelim de elit gelsin. dört adet Efsun çektik arkadaşlar. Hemen büyülü yumurtalarımızdan da belki Efsun'a bir destek çakarız. Yang çıktı, Yang çıktı. Arttırma geldi, güzel ürün. Kırmızı inci geldi, özüt geldi. Özütü de kullanıyoruz. E, arttırma geldi bir tane. Hay hay efendim. Arkadaşlar bir elit. Bir video başlığı çıksın ya. Öyle bir Efsun gelsin ki videoya başlık düşünmeyeyim ya. Bu sadece bu gelsin be. Bu Efsun'u bakalım. Abi dünyanın en kötü Efsun'u. Bıktım baba, dünyanın en kötü Efsun'undan bıktım ya. Şuna bak ya. Evet. Ne bu? Ateş delici. Ateş delici ama eksik. Yani eksik. Tam manasıyla. Yani eksini kaldır. Yani bu sıkıntı. Bu olmaz. Bu olmaz. Vurduk. Vurduk da. Vurduk da yani. Ne bu vuruş ya? Evet, bir tane daha son Efsun. Hadi bismillah. Tık. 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 on absorbe. on absorbe var. on absorbe var. Sadece on absorbe var. Elime sağlık. Bir dört tane daha çektim. Bir dört tane daha. Yani umut, umudumuz var arkadaşlar. Umudumuzu kaybetmiyoruz hiçbir zaman biliyorsunuz. Hadi oğlum bir elit lan. Hadi güzel oy diyelim ya. Vurdum. Vurdum da. Vurdum, bu ne? Bununla olmaz. Devam ediyoruz dostlarım. Bir e, Twitch'imize bir durumcuklar oldu. Vurduk. Hiç getiremiyoruz ya. Vurduk. Vurduk, bu ne? Bu ne arkadaşlar? Bu baş, bu baş, bu baş, bu baş. Bu bir işe yaramaz. Bu bir işe yaramaz. Bu baş, bu kötü. Sonuncu, hadi oğlum güzel bir şey be. Bize atmayalım ya Efsun. Bize Efsun atmayalım. Bileziğe bir tane bağlı Efsun'la bileziği bir arkadaşlar kıvama getirme işlemi yapıldı. Yani bileziği ayarladık. Ayarlı bir konuma getirdik. Son dörtlü yani. Bundan başka şansı yok. Bu dörtlü geldi geldi gelmedi gelmedi gitti. Buradan gitti. Vurdum. Vurduk da yine gelmedi abicim. Hadi lütfen gözünü seveyim. Max C P gelme artık. Max C P gelme. bin beş yüz C P item lütfen en azından kar ettir ya. İstirham ediyorum. Çok attık bak. Vurduk. Bu güzel. Bu güzel. Yani rüzgar ve büyü tam oran. Şeytan da var, ork da var arkadaşlar. Yani bu Jotun'un efendim öbür map'in tamam bu iyi. Yani rüzgar ve büyünün uyumlu olduğu bir yerler var. Şeytan ve ork tam olsa bak o efsunlu beyler. Yani yirmi şeytan yirmi orka bu oydu. Gerçekten oydu. Çünkü biliyorsunuz rüzgarla şeytan ve ork uyumlu efsunlar. Fakat ucundan döndü. Oy mu bilmiyorum ya. Oy da değil ama. Yani tatlı ama oy da diyemedik yani. Bilezikten sıkıldık. Bir de kolye adam edelim dedik dostlar. Kolyenin biliyorsunuz artısı çok önemli. Yani cennet kolye dediğimiz ürün dokuz kullanılır. Çünkü delici farkı çok fazla. Çok büyük girmiyoruz ama bir küçük tatlı bir deneyeceğiz. Bakalım nasıl gidecek dostlarım. Artı beş kolyeye devam ediyoruz dostlarım. Artı dört yaptım yine kağıtla. Çok bir ürünümüz yok dediğim gibi. Yani olursa olsun artı basmayı biraz özledim. Canım artı basmak istiyor, o yüzden.
Kolyeye bir girişelim dedik. Şu anlık çok iyi başlamadık. Hadi bakalım artı altı gelecek mi? Artı altı geldi. yediye parşo düşünüyorum dostlarım. yediye yandı. yediye ilk denememizde. altı oldu. yediye parşo, sekize parşo, dokuza demirci düşünüyorum. yedi geldi. sekiz gelecek mi acaba? Bakalım. sekiz de parşo. sekiz yandı yine. Parşomuz bitti bile. yediye kutsama da yandı. Sargı beziyle altı oluyor mu? altı geldi. Ürün var mı abi? Varsa deneyelim. Kutsamayla yedi olur bu. Olmadı. Biraz takviyeleyelim. Olmadı yani. Pet'in artışını göstermeyi unutmuşum arkadaşlar. beş dörttü. sıfır altı artmış bu sefer. Ama son bir artışla altı yedi altı altı gibi bir I P olacak. kırk levelde altı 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 yediyi de ben ilk defa görüyorum ömrüm boyunca. Güzel bir pet. Boss'ta yine Ninja ile erken de bulmadım ha boss'u. Geç bulduğumu da belirteyim arkadaşlar. Yine yedinciyiz. Gereken yapılmış şeklinde söyleyebiliriz. Ödülümüzü alalım arkadaşlar. Geçen sefer Meleği almıştık. Bu sefer de yine Kraliçe Ejderha Bekçisi Meleği olur. Titan dioksit. İyi, yine güzel ödül. Para yani, titan dioksit güzel bir ödül. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim dostlar. Buraya kadar geldiyseniz bir beğeni, bir de kanala abone olursanız YouTube kanalımıza çok sevinirim. Bu videoyu izlediğiniz gün benim doğum günüm. Mart'ın yirmi sekizi. Kutlayan arkadaşlar var, yorumlarda yazan arkadaşlar var. Hepsinize çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız dostlar. Yeni bir yaş inşallah yine sizlere videolu YouTube'da yine olduğumuz bir yaş olması dileğiyle. Kendinize çok dikkat edin. Selametle kalın.